Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bu video serimiz 2024 YKS sınav sistemi değişikliği ile ilgili. Hızlıca sizleri 2024 YKS sınavına sınav sistem değişikliği bekliyor muyuz? Bunlar hakkında bilgilendirmek istiyorum. Önemli bilgiler var içerisinde. Bir kere 2024 YKS sınavından diğer yıllara nazaran ekstradan 700 bin öğrenci daha sınava girecek. Bu da şunu gösteriyor. 2024 YKS sınavı ister kolay ister zor olsun, yılmanın bazı sıralama ağırlıklarında fazla olması bekleniyor. 2024 YKS sınavında TYT sınav süresinin tekrardan 165 dakika olması öngörülüyor. AYT kısmına gelecek olursak, AYT'den tüm konulardan sorumlu tutulacaksınız. Biliyorsunuz ki geçen sene maalesef depremden dolayı AYT'de 12. sınıf konuları çıkarılmıştı. Bu sene aynı durumu beklemiyoruz. Hazır deprem demiş ki bir de 2023 YKS tercihlerinde deprem kontenjanı denen bir kontenjan eklenmişti. 2024 YKS sınavında deprem kontenjanı beklemiyoruz. Hatta deprem kontenjanlarının genel kontenjana ekleneceğini öngörüyoruz. Bu da üniversitedeki bölüm öğrenci sayılarının daha da fazla artması demek oluyor. İyi bir şey yani. Aslında bu videoyu izleyenlerin birçoklarını bağlamayan bir durum daha var. O da 35 yaş ve üstü kadın kontenjanı. Geçen sene olduğu gibi 2024 YKS sınavında da öğrencilerin yerleştirmeleri yapılırken bu yaş grubundaki kadınlara tekrardan kontenjan verilmeye devam edilecek. Özet olarak şunu söyleyebilirim. 2024 YKS sınavında köklü bir sınav sistemi değişikliği tabii ki beklenmiyor. Kaldı ki sınav sistemi değişikliği olsa dahi yine siz lise müfredatından sorumlu tutulacaksınız. Ekstra değişen hiçbir şey olmayacak. Bu yüzden bu konuyla kafanızı meşgul etmeyin. Çalışmaya devam. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.